Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam laboratuvarımızın tarihçesi hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Gelecek nesillere aktarmak adına umarım güzel bir kayıt olur. Buyurun hocam, söz sizde.
Elbette. Ben 1 Ağustos 1962 tarihinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne asistan olarak girdim. O zaman bölüm başkanımız ve dekanımız merhum Profesör Mustafa Parlar'dı. Parlar Hoca çok ileri görüşlü bir insandı. Enerjinin gelecek yılların en önemli konusu olduğunu ifade ederdi. Malumunuz enerjiler içinde elektrik enerjisi müstesna bir yer işgal eder. Zaten elektrik mühendislerinin bir numaralı görevi yeterli miktarda elektrik enerjisini üretmek, iletmek ve kullanıma sunmaktır. Bunun için malum olduğu üzere santrallar kurulur. Enerji iletim hatları, enerji dağıtım hatları bunlar tesis edilir ve evimize kadar, prize kadar elektrik enerjisi istenen kalitede 24 saat hazır vaziyete getirilir. Elektrik mühendislerinin bir numaralı görevi budur. Hemen şunu ifade edelim. Gerek elektrik santrallarında üretilen elektrik enerjisi yüksek gerilim cihazlarıyla üretilir. İletim yüksek gerilim altında olur. Dağıtım yüksek gerilim altında olur. Yani elektrik enerjisinin üretimi, dağıtımı yüksek gerilim olmadan olmaz. Bunun farkında olan Mustafa Parlar Hoca bana yüksek gerilim alanında doktora yapmamı ve doktoradan sonra da bölümde bir yüksek gerilim laboratuvarı kurması görevini verdi. Ben İngiltere'de 1 Ocak 1964 tarihinde doktoraya başladım. Yüksek gerilim alanında doktoramı yaptım. 67'de Türkiye'ye döndüm ve Türkiye'ye döndükten sonra hemen <clears throat> bu laboratuvarın içinde bulunduğumuz bu laboratuvarın kuruluşuyla çalışmalara başladım. Önce tabii binayla ilgili projeleri hazırladım. Bu projelerin hazırlanmasında üniversitemin mimarı, çok değerli bir mimar Behruz Çinici Bey ile beraber aylarca beraber çalıştık. Çünkü bu bina özel bir bina. Sıradan bir bina değil. Behruz Bey ile beraber gece gündüz onun Yunus Sokak'ta bir ofisi vardı. Gece yarılarına kadar beraber çalışarak bu gördüğünüz laboratuvarı düzenledik.
Doktora yaptığım hocamız bir ara Türkiye'ye geldiğinde bu laboratuvarı gördüğünde son derece memnun oldu ve beni tebrik etti. Ondan sonra cihazlanmaya başladık. Bu laboratuvarda gördüğünüz cihazları almak için üniversitemizin bütçesine para koyduk. Fakat yeterli para olmadığı için bu laboratuvarda tasarladığımız cihazların yarısını bütçeye koyduk. 1975 bütçesine ve cihazların yarısı alındı. Ondan sonra geriye kalan kısmını 76 bütçesine koymak istedik. Fakat ekonomik krizden dolayı geriye kalan cihazları satın alamadık ve laboratuvarımızın eksik kalan cihazlarını kendimiz tamamlamaya çalıştık. Bu arada büyük katkılar sağlayan Profesör Mirza Hazal Hoca'yı da saygıyla anmak isterim. Laboratuvarımız 1977 yılında aşağı yukarı çalışır hale geldi. 78 yılında denemelere başladık ve laboratuvarımız 78 yılından itibaren deneylere başladı. Bu laboratuvarımızın iki tane temel amacı vardı. Bir, akademik yönü, yüksek gerilim dersleriyle ilgili gerekli olan deneylerin yapılması, araştırmaların yapılması. Esas diğer bir yönü de endüstriyel testler yapmak. Yani bu laboratuvarımız gerçekten çok sayıda endüstriyel testler yaptı. Üniversitede elektromekanik sanayinin kurulması için çok değerli katkılarda bulundu. O yıllarda 77-78 yıllarında neredeyse Türkiye'de bir transformatör, yüksek gerilim transformatörü ancak imal edilebiliyordu. Diğer yüksek gerilim teçhizatı üreten fabrikalar yavaş yavaş kurulmaya başladı. Biz onlara çok destek olduk. Bu laboratuvarlarda yüzlerce test yaptık ve onlara öncülük ettik. Ve bugün Türkiye'de bir elektromekanik sanayi varsa gerçekten bu laboratuvarın çok büyük katkılarıyla oluştu. Yani bu laboratuvar kendisine atfedilen görevleri başarıyla yerine getirdi. Tabii bu arada sadece ben ve Mirza Hoca değil, çok değerli teknisyenlerimizin büyük katkıları oldu. Buradan çok değerli yüksek gerilim konusunda eğitim almış öğrencilerimiz mezun oldular, yetiştiler. Bugün Türkiye'de yüksek gerilim alanında tesisler kurulduysa bunların büyük çoğunluğu burada mezun olan öğrencilerimiz sayesinde oldu. Bu vesileyle çok değerli bir mezunumuz Hüseyin Arabul'dan söz etmek isterim. Hüseyin Arabul ilk master tezini burada yaptı ve yüksek gerilim ölçü transformatörünü yaptı. Ondan sonra fabrikasını kurdu. Yani bugün Hüseyin Arabul'un yüksek gerilim alanında çok büyük katkıları oldu ve bu laboratuvarımız halen faaliyetlerine devam ediyor. Ancak son yıllarda bizim bölümde yüksek gerilim alanında elemanlarımız, yeterli elemanlarımız oluşmadı. Power kısmı maalesef çok hocamızı kaybettik. Kimisi emekli oldu, kimisi vefat etti ve genellikle şu anda power kısmı, yani yüksek geriliminde dahil olduğu power kısmı artık eski gücünde değil. Ümit ederim bundan sonra gelecek gençler bu laboratuvarı ve yüksek gerilim aktivitelerini en yüksek düzeye çıkarırlar. İnşallah bunları bekliyoruz. Beklentimiz bu. Ve bu laboratuvara katkıda bulunanları, aramızda olmayanları, hayatta olmayanları, Ercan teknisyenimiz vardı, şu anda hayatta değil. Diğer hayatta olmayan mensuplarımız var. Bu laboratuvara hizmet etmiş. Onları da rahmetle anmak istiyorum.
Hocam bitirdiniz herhalde. Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Sizi de yorduk, zahmet verdik. Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.